elli yıl önce on yaşındaki bir çocuğun hayalinden bahsedeceğim. Bir baba en küçüğü on yaşında olan dört oğluyla bir tarlayı biçmeye gidiyor. Tarla sahibi tarlayı biçmelerinin karşılığında onlara sadece beş litre yağ verecek. Ve o çocuk şu hayali kuruyor. Gidip tarlayı biçeceğiz. Adam bize yağ verecek. Annem de o yağ ile bize hamur kızartacak. Ne kadar masum. Peki gerçekleşmiş mi? Hayır. Tarlaya gidiyorlar. Tarla sahibi diyor ki, e, geç kaldınız, ben vazgeçtim. Tarlayı biçtirmeyeceğim. Doğal olarak yağı alamıyorlar ve eve eli boş dönüyorlar. Çocuğun yaşadığı üzüntüden ziyade ev reisi olarak babayı düşünüyorum. Onun durumu daha da zor. İnsanlar böyle bir dönem yaşadılar. Yani çalışanda da çalıştıranda da paranın olmadığı bir dönem. Birbirlerine un, yumurta, yağ ve şeker karşılığında iş yaptılar. Ve o yılları yaşayanlar aslında hala aramızdalar. Sizler de büyüklerinize sorduğunuz zaman bu tür hikayeleri anlatırlar. O on yaşındaki çocuk bugün altmış beş yaşında. Allah ona pek çok nimet nasip etti. Bugün her şeyi var çok şükür. Ama çocukluğunda yaşadığı bu olayı unutamamış. iki bin yirmi üç yılında olmak bir şeyi değiştirmiyor. Çünkü bugün bizim sahip olduğumuz ve önemsemediğimiz nimetleri dünyada hala hasretle arayan milyon insan var.